Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara. Kendini kimler için paralıyorsan, bil ki en çok da onlara yaranamıyorsun. Sizin hasta olduklarınızı biz taburcu ettik. Tanıştığıma pişman olduğum insanlar var. Kötü günümde yanımda olmayanlar, iyi günümde hiç yanımda olmasınlar. Ben artık birine sarıldığımda huzur bulmak istiyorum. Güvenebileceğim tek bir insan olsa tüm dünyayı karşıma alabilirdim. Siz mükemmel olun. Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Bir insan birisini seviyorsa olduğu gibi sever. Olmasını istediği gibi değil. Beni üzen herkesle arama mesafe koydum. Biz insanları üzmemek için uğraşırken onlar bizi kırıp geçiyor. Anladım ki senin sevdiğine değil, seni sevene değer vereceksin. Hayatım gerçek yüzünü görmediğim sahte insanlarla dolu. Dost, herkes çekip gittiğinde çıkıp gelendir. Kaderimdin, hayal oldun şimdi.